Merhabalar sevgili Başaklar ve özellikle yükselen burcu Başak olan herkese. Sevgili Başaklar, Kasım ayı yorumlarımla karşınızdayım. Yalnız Ekim ayının otuz birinde, yani Ekim ayının son günü bir sekiz derece Boğa burcunda, sizin gibi bir toprak burcunda bir dolunayla aslında Kasım ayına o etkilerle başlamış oluyoruz. Ee, Boğa burcundaki bu dolunay özellikle sizin seyahat noktanızda, seyahatinizle ilgili eğer bir seyahatiniz olacaksa etkileyebilir ya da internet ortamındaki yazışmalarınız, sosyal medyanız etki altında olabilir. Bir olumsuzluk, bir seyahatte gecikme ya da farklı noktalara bavulun gitmesinden tutun seyahatinizi yapamamak gibi bir takım aksaklıklar yaşamış olabilirsiniz. Ya da ayın birinde, ikisinde, sonraki günler Kasım ayının başında yaşamış olabilirsiniz. Yine de Kasım ayı e, farklı bir görüşte olacaksınız. Yani biraz daha kafamı değiştirmeliyim modunda olacaksınız. Görüş değişikliği ve e, nasıl diyelim, artık vizyonunuzu değiştirme, bakış açınızı değiştirme zamanınız geldiğini, iki bin yirmiyi neredeyse kapatma isteğiniz olduğunu anlıyorum. E, otuz bir Ekim'den sonra o gün aynı şekilde Güneş'le Uranüs'ün de bir karşıt açısı var. Ondan da etkileniyorsunuz çünkü Boğa üzerinde yine Uranüs, e, bu sebepten etki alıyorsunuz. Şimdi bir Başak olarak birinde ve altı Ekim'de Merkür Satürn karşıtlığından da az da olsa etki alıyorsunuz sevgili Başaklar. Şimdi retrolarla başladık bu aya. Merkür retrosu ve Mars retrosuyla Ekim'de de bunu deneyimledik ama artık sonuna geldik. üç Kasım'da Merkür retrosunu bitiriyor. Sonrasında da tabii bunun gölge etkileriyle ayın ortasını bulacak etkisinden çıkmamız ve Mars'ın retrosu da ayın on dördünde artık tamamlanmış olacak. Dolayısıyla sevgili Başaklar, e, ileriye yönelik bir takım planlar yapma zamanınız, e, daha hızlı hareket etme, daha hızlı aksiyon alma, hayatını düzene koyma, hayatınızı düzene koyma zamanınız e, diyebiliriz bu Kasım ayına. Şimdi on bir Kasım'da artık Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapacak ve bir Aralık'a kadar burada olacak. Biraz e, yine planlamalarınız ön planda olacak. İşle ilgili de iki bin yirmi biri planlıyor olacaksınız. iki bin yirmi birin belki bütçesini, planını, iki bin yirmide neler yaptık, nasıl kapattık, bunlarla ilgili konuşuyor, düşünüyor olacaksınız. Gerek işte ya da özel hayatınızda. Bu arada hem özel hayatınız hareketli hem işiniz hareketli, arada kalıyor olabilirsiniz. Çok efor sarf ediyor olabilirsiniz. Bu aya böyle başlıyorsunuz. Şimdi bu ay çokça karşıt ve kare açı var. dokuz Kasım'da Venüs-Mars karşıtlığı var. Yalnız on ikisinde hep ayrıca bir videoda da belirttim. Jüpiter-Plüton kavuşumu söz konusu sevgili Başaklar. Oğlak üzerinde, sizinki gibi bir toprak burcu üzerinde olduğu için toprağı etkiler, depremleri tetikler. Böyle bir etkiyle aslında Kasım ayı gündemimiz var. Ee, ama bireysel olarak bizlere bir iyilik hareketi, bir kişisel bir patlama, bir e, Normalden daha fazla bir efor sarf edebilme enerjisi verir. Şimdi sizi de özellikle bu on ikiye Jüpiter Plüton, ayın on ikisindeki Jüpiter Plüton kavuşumundan sonra ayın on beşinde Akrep üzerindeki bir yeni ay etkiliyor olacak. on iki on beşi arasındaki bu birkaç günde çok güzel haberler alabilirsiniz. Sizi çok mutlu edecek haberler alabilirsiniz. Ee, yepyeni bir çevreniz olabilir. Yepyeni bir aileye dahil olabilirsiniz. Sevdiğiniz insan ailesiyle sizi tanıştırabilir. Buna benzer çevreniz gelişecek, genişleyecek. Çünkü beşinci evinizden etki alacaksınız sevgili Başaklar. Bu e, ayın on ikisindeki Jüpiter-Plüton kavuşumundan ve beşinci eviniz demek sevgili noktanız, yeni bir aşk haberi, e, çocuklarınız, çocuğunuz yoksa ve çocuk istiyorsanız bununla ilgili güzel bir haber, büyük patlama, büyük bir enerji ve sonraki aylarınızı, yıllarınızı etkileyecek bir e, böyle bir aşama olabilir. Çok tutkulu bir dönemde olabilirsiniz aşk konusunda. Çünkü sonrasında on beş Kasım'da da bir yeni ay var Akrep üzerinde. Dolayısıyla Akrep'in üzerindeki bu yeni ayda sizin üçüncü evinizi etkileyecek. Günlük işleyişinizi, günlük rutininizi, kardeşleriniz ve işte kuzenleriniz, yakın akrabalar, yakın çevrenizdeki insanlar, her kimse onların onlarla ilgili bir güzel haber alacaksınız. Dolayısıyla hem beşinci hem üçüncü evinizden bize güzel haber verebilirsiniz. Hayata, yani aileye biri daha dahil oluyor diyebilirsiniz örneğin. E, tutkulu bir döneminiz olacak. Şimdi aynı zamanda bu akrep yeni ayı biraz da kıskanç da yapabilir sizi. Araştırmacı olabilirsiniz. Sevgilim acaba nerede, ne yapıyor diyebilirsiniz. Çok da kimseyi bunaltmayın derim. Sevgili Başaklar, bu ay aynı zamanda ikinci yarısı tabii daha rahat dolunaya kadar. İkinci yarısında bir tek yirmi yedi Kasım'da Venüs-Uranüs karşıtlığı var. Ee, bu sizi biraz etkileyebilir. yirmi dokuz Kasım'da Merkür, Neptün'ün retrosu sona eriyor ve otuz Kasım'da da bir e, gölgeli ay tutulması var. Bu gölgeli ay tutulması ve otuz Kasım'da da bir gölgeli ay tutulması var. Bu da ikizler üzerinde. Dolayısıyla ikizlerdeki bu gölgeli ay tutulması sizin onuncu evinizi etkiliyor. İşle ilgili radikal bir karar alabilirsiniz. Evet, bir terfi haberi de alabilirsiniz. Çok sevinemeyebilirsiniz ya da işle ilgili özellikle bir tamamlanma etkisi verecek şekilde e, işe aniden tepki koyabilirsiniz. Benim sorumluluğum değil diyebilirsiniz. Fevri davranabilirsiniz. Ya da bir ihtimal işinize son verilme ihtimali de yok değil. Böyle bir parçalı ay tutulması e, sonraki günlerde etkisi altında e, kalacağınız ani çıkışlar yapmamaya özen gösterin sevgili Başaklar. İş değişikliği hayatınızı komple değiştirecek bir takım işinizle ilgili e, bir takım değişiklikler olabilir, onu söyleyeyim.
Ee, ve aynı şekilde Aralık başında da geleceğinizi planlama konusunda e, biraz düşünceli olabilirsiniz. Ee, Kasım ayı gerçekten güzel. Kasım ayının enerjilerini yakalamaya çalışın. E, riskli günler altısı dokuzu, bunlara dikkat edin. E, Mars'ın retrosunun tamamlandığı gün on dördü, on beşi, onun tam durağan olduğu günler biraz daha dikkatli olmaya özen gösterin. Mars enerjiyi fazla fazla verir. Gereksiz bir enerji de verebilir. Hani elimizi kolumuzu sağa sola çarpmayalım, arabamızı sağa sola çarpmayalım, dikkatli olalım. Ama ayın ortasındaki on beşindeki Akrep yeni ayına birkaç gün önce ayın on ikisinde yaşayacağımız Jüpiter-Plüton kavuşumu çok güzel bir etki verecek. Hem beşinci ev hem üçüncü ev konuları, sevgili çocuklar, çocukların bir takım şartlarının iyileşmesi, okullarının belki bir rutine kavuşması, onların mutluluğu gündeminiz olabilir ve yeni bir aşk, yeni bir sevgili gündeminiz olabilir. Ee, aynı zamanda evlenme teklifi de olabilir tabii ama bu ay evlenmenizi pek önermem. Ee, sorularınızı bekliyorum. Kişisel doğum haritalarınızla ilgili danışmanlık için bana her zaman başvurabilirsiniz. Sadece görüşme de yapabiliriz, detaylı bir raporlama da yapabiliriz ve ikili ilişkilerin uyumu ile ilgili bir sinastri çalışması da elbette ki yapabiliriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.